Merhabalar arkadaşlar. Mertebe kavramı ile ilgili soru çözümlerimize devam ediyoruz. Önceki derslerimizde mertebe kavramı nedir ve bununla ilgili iki teorem ispatı sunmuştuk. Eğer o teoremlere bakmadıysanız ispatlarını incelemenizde fayda var. Çünkü buradaki soru çözümlerimizde o teoremlerden bazılarını kullanmış olacağız. Özellikle mertebe sayısı fi'ni böler teoremini kullanacağız. Şimdi sorumuza bakalım. 7 üzeri 39 sayısının 225 ile bölümünden kalan nedir diye soruluyor. Eğer burada mertebe kavramını kullanmayıp doğrudan Euler teoremine geçelim dersek ne oluyor? Bunu bir gözlemleyelim. 7 sayısı ile 225 sayısı aralarında asaldır. Yani burası 3'ün karesi çarpı 5'in karesi olduğu için ve içinde 7 çarpanı olmadığı için 7 ve 225'in aralarında asal olduğunu söyleyebiliriz. O halde fi değerini hesaplayalım 225 için. Bu da 3'ün karesi eksi 3 çarpı 5'in karesi eksi 5 değeriyle hesaplanır. 6 çarpı 20'den 120 elde etmiş oluyoruz. Dolayısıyla bize Euler teoremi şunu söylüyor. 7 üzeri 120 sayısı mod 225'te 1'e denktir diyor. Peki bu güzel ama bizim için yeterince iyi bir şey değil. Çünkü böyle bir sonuç örneğin 7 üzeri 121 sayısını 7 üzeri 1'e denktir mod 225'te. Bunu söyler. Ya da burası 122 olursa 7'nin karesine denk olur vesaire. Fakat bizim 7 sayımızın kuvveti burada 39 olduğu için 120'nin altında kaldığı için maalesef bundan faydalanamıyoruz. Yani bundan dolayı direkt olarak Euler teoremini kullanmak burada bize bir fayda sağlamıyor görmüş olduk. Daha küçük kuvvetlere ihtiyacımız var ki elde edilebilecek en küçük kuvvete mertebe dendiğini hatırlayalım. O yüzden sorunun mertebe ile ilişkisi budur. Peki biz bir de buradaki çarpanları kullanarak ve Çin kalan teoreminden faydalanarak buradaki 120 sayısını biraz daha küçültmeyi başarabiliyorduk. Yine de mertebeyi kullanmayıp bu çarpanlardan, küçük çarpanlardan faydalanarak ilerleyebilir miyiz? Bunu da deneyelim. Bu da bir yöntemdi. Bu durumda şöyle olacaktı. Fi 9 sayısının değeri 6'dır. Dolayısıyla 7 üzeri 6 sayısının 1'e denk olduğunu söyleyebiliriz biz mod 9'da. Peki ve fi yine 25 sayısına baktığımız zaman bunun değeri de 20 idi. Dolayısıyla 7 üzeri 20'nin de arkadaşlar biz 1'e denk olduğunu söyleyebiliriz mod 25'te. Bu ikisini birleştirirsek 7 üzeri 6 ve 20'nin en küçük ortak katına bakalım burada. En küçük ortak kat 6 ve 20 için. Burası 60'tır. Dolayısıyla şunu söyleyebiliyoruz. 7 üzeri 60 sayısı 1'e denktir. Mod 9 çarpı 25 yani 225 içinde. Bunu söyleyebiliriz. Bunun ispatını da yapabiliriz elbette. Neden böyle bir şey geliyor diye bunun ispatını yapabiliriz. Ama soru çözümü içinde ilerleyen bir kısımda tekrar değineceğim böyle bir şey. Orada bir kereye mahsus olarak ispatını göstermiş olalım. Yani neden ekok kullanıyoruz 6 ve 20 için örneğin burada.
Bu tür bir şeyi kanıtlayabiliriz. Peki. Gördüğünüz gibi 7 üzeri 60 da sorumuzu çözmedi. Çünkü 39 sayısı kuvvetimiz 60'tan halen küçük kaldığı için bu daha iyi olmasına rağmen 7 üzeri 120'ye göre daha iyi olmasına rağmen halen sorumuzu çözmüyor. Dolayısıyla 60'tan da küçük bir sayıya ihtiyacımız var. Bu şekilde elde edilebilecek 7 üzeri m denktir 1 mod 225 denkliğini sağlayan en küçük değeri bilirsek veya bunu hesaplayabilirsek bir şekilde bizim için bu faydalı olacaktır. İşte bu sayıya biz mertebe diyoruz zaten 7'nin bu verilen mod içindeki 225 içindeki mertebesi diyoruz. Peki şunu söyleyebiliriz. Önceki derslerdeki bahsettiğimiz teoremlerden dolayı bu mertebe dediğimiz sayı 120'nin bir bölenidir. Hatta 60'ın bir bölenidir diyebiliriz. Yani mesela 7 üzeri 7'de 1 vermeyecektir artık. Bunu anlayabiliyoruz. Çünkü 7 60'ın bir böleni değil ya da 7 üzeri 11'de olmaz. Ama 7 üzeri 10 ya da 7 üzeri 12'de olabilir. Çünkü 10 ve 12 sayıları 60'ın bölenidir. Bunlardan birisinde belki mertebe oluşabilir. Peki, şimdi mertebe hesabımıza başlayalım. Bunun için yine modu parçalamayı tercih ediyorum. 7 üzeri 1, 7'ye denktir mod 9'da. Direkt mod 225'te ilerlemekten daha kolay olduğunu düşünüyorum bunun. 7 üzeri 2'ye bakalım. 7 üzeri 2 sayısı 49'dur. 49 sayısı da mod 9'da 4'e denktir. Bunu şu şekilde mod 9 diye yazalım. Peki şimdi gelelim 7 üzeri 3 sayısına. 7 üzeri 3'ü hesaplayabiliriz elbette ama 7 kere 4 28 dersek de olabilir. 7 çarpı 4 28, 27'den 1 fazla olduğu için 1'i elde etmiş olduk. Gördüğünüz gibi 3. kuvvette ilk kez 1'i elde ettik. Yani 7'nin mod 9'daki mertebesi 3'tür. Ve şu sayıya bakarsak fi 9 değerimiz 6 idi. 6'nın gerçekten bir bölenidir. Dolayısıyla buradan bir mertebe değerini elde etmiş olduk mod 9 içerisinde. Şimdi benzer şeyi mod 25 içinde bulmaya çalışalım. 7 üzeri 1 denktir 7 mod 25'te. 7 üzeri 2'ye baktığımız zaman arkadaşlar 7 üzeri 2 sayısı 49'dur ve 50'den 1 eksik olduğu için buna eksi 1'dir diyebiliriz mod 25 içinde. 7 üzeri 3'te 1 gelmeyecektir çünkü 3 sayısı 20'nin böleni değildir. 7 üzeri 4'te gelebilir mi? Evet, zaten eksi 1'in karesini alırsanız elde ediyorsunuz. Ama ben yine de hesaplayayım derseniz 7 üzeri 3'ü hesaplamak isterseniz eksi 7'dir. 25'ten de 7 çıkardığımız zaman 18 geldiğini görüyoruz. Ama bu işlemi yapmamıza bu soru içerisinde burada gerek yoktu. Hemen 7 üzeri 4'e geçelim. Eksi 1'in karesini aldığımız zaman dolayısıyla biz buradan 1 değerini elde ettik. Mod 25'te ilk kez 1'i 7 üzeri 4'te bulduğumuz için arkadaşlar mertebesi bu mod içinde 4'tür diyoruz. Peki dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. 7 üzeri 12'de ekok burada en küçük ortak kat 3, 4, 12 olduğundan dolayı 7 üzeri 12'nin biz 1'e denk olduğunu söyleyebiliriz. Mod 225 içinde. Bunu isterseniz hemen ispatlayalım.
Bu kolaydır. Şöyle. Şimdi biz 7 üzeri 3'ün 1 olduğunu biliyorduk. O zaman mod 9'da. O zaman 4. kuvvetini alırsak her iki taraftan 7 üzeri 12'de 1'e denktir mod 9'da. Buradan şunu yazabiliriz. 7 üzeri 12 eksi 1 sayısı denktir 0 mod 9 diye yazabiliriz. Ve yine 7 üzeri 4 madem 1'e denkti. Burada da küp alalım. Dolayısıyla 7 üzeri 12 1'e denk olacaktır mod 25 içerisinde. Haliyle 7 üzeri 12 eksi 1 sayısı denktir 0 mod 25 diyebilirsiniz. 9 ve 25 sayıları aralarında asaldır. Dolayısıyla 7 üzeri 12 sayısı hem 9'a bölünüyor hem de 25'e bölünüyorsa bunların çarpımına bölünecektir. Haliyle şunu yazabiliriz. 7 üzeri 12 eksi 1 sayısı denktir 0 mod 225 diyebiliriz. Bunu yazarız. Bu da burada yazdığımız ifadedir zaten. Kanıtını bu şekilde görmüş oluyoruz. Bunu da şu şekilde gösterebilirim. Elde edilir diyelim. Peki, bundan sonraki aşamalarımızda artık bu tür ifadeler elde edersek hemen 3 ve 4'ün en küçük ortak katını örneğin burada kullanarak ilerleyeceğiz. Tekrar tekrar bu ispat adımını yapmamıza gerek yok. İspatı zor değil ama bir kereye mahsus görmekte fayda var. Peki artık en küçük kuvvetimiz burada 12'dir arkadaşlar ve biz buradan mertebenin 12 olduğunu söylüyoruz. Bunun da gösterimlerinden birisi şu şekildedir. Mertebenin İngilizcesi order olduğu için order 7. Modu da buraya taban gibi yazıyoruz. 225 eşittir 12 yazılır diyelim. Yani bu bizim için mertebedir. M sayısı diyelim biz buna. 12 yazılır. Artık 7 üzeri 39 problemini çözmek bizim için zor değil. 7 üzeri 39'a baktığımız zaman ki 12 sayısı 39'dan küçüktür. İşimizi görüyor. Haliyle şunu yaparız. 7 üzeri 12'nin küpünü alalım. 7 üzeri 36 oldu çarpı 7 üzeri 3 diye yazalım bunu. Peki burada ne elde ediyoruz bakalım. 7 üzeri 12'miz mod 225'te 1'e denkti. O zaman elimizde geriye 7 üzeri 3 çarpanı kalmış oldu. 7 üzeri 3 sayısı da 343'tür. Bunu direkt olarak hesaplayabiliriz. Mod 225'te bunu bulmamız gerekiyor. O zaman biz 343'ten de 225 sayısını çıkaralım burada. 13'ten 5 çıkaralım 8. 3 kalmıştı şurada. 3'ten 2 çıkaralım 1. Ve burada bir tane daha 1 kaldı. Haliyle 118 mod 225 olarak yanıtımızı elde etmiş oluyoruz. Peki. Mertebe hesabını kullandık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi sırada benzer bir sorumuz daha var. Buna geçelim.
Bu da pekiştirici bir problemdir. 11 üzeri 48 sayısının 175 ile bölümünden kalan nedir? Bunu istiyoruz. İsterseniz bir kendiniz de deneyebilirsiniz neler yapılabilir diye. Burada 175 sayısının 25'e bölündüğünü görmekte fayda var. 7 çarpı 25'tir. Bunu görelim. 11 sayısı hem 7 ile hem 25 ile, tabi bunlar aralarında asaldır, farklı asallar kullanıyor. Aralarında asallık var. Dolayısıyla fi fonksiyonu, Euler teoremi kullanılabilir. İsterseniz bunu yazalım. Tabi bu soru içerisinde fi fonksiyonu çok faydalı olmayacak bizim için ama yine de yazmakta fayda var. Biraz önce de bunu görmüştük. 175 sayısının fi değerini hesaplıyoruz. 7 eksi 1 ile ve çarpı 25, yani eksi 5, 5'in karesi eksi 5 ile hesaplayabiliriz. 6 çarpı 20'den 120'yi elde etmiş olduk. Dolayısıyla Euler teoremini kullanırsak bu bize 11 üzeri 120'nin denktir 1 mod 175 olduğunu söylüyor. Gördüğünüz gibi 120 sayısı yine 48 için oldukça büyük kaldığı için burada kullanamıyoruz. Çünkü bize yine 11 üzeri 121, 122 gibi sayılar örneğin sorulsa biz buradan 11 üzeri 120 çarpı 11 üzeri 1 gibi değerler yazarak ilerleyebilirdik. Fakat maalesef 48 bunlar için çok küçük kalıyor. Dolayısıyla daha küçük bir kuvvete ihtiyacımız var. Yani bu bizi mertebe fikrine doğru götürüyor arkadaşlar. Bu şekilde 11'in en küçük hangi kuvveti 1'i verir mod 120, 175 içinde diye düşünüyoruz. Bu da mertebenin tanımıdır zaten. Mertebeyi bulmamız gerektiğini anlıyoruz. Yine Çinkalan teoremiyle biraz daha biz bu kuvveti küçültebilir miyiz diye deneyebiliriz ve küçültebiliriz de. Bunun için fi 7 değerine biz bakalım. Fi 7 değerimiz 6'dır. Dolayısıyla 11 üzeri 6'nın biz 1 olduğunu söyleyebiliriz mod 7 içinde. Bu arada 11'in mod 7 içindeki mertebesi 6 ya da 6'nın bir böleni gelebilir. Yani 1, 2, 3 ya da 6 olabilir diyebiliriz. Yine fi 25 değerine bakalım. Fi 25 değerimiz 20 idi. Dolayısıyla 11 üzeri 20'nin denktir 1 mod 25 olduğunu söyleyebiliriz. Buradan da 11'in mod 25 içindeki mertebesi 20 ya da 20'nin bölenidir. Yani 1, 2 olabilir, 4 olabilir, 5 olabilir. Böyle 10 ya da 20 olabilir diyebiliriz. Peki. Şimdi artık hemen en küçük ortak kat mantığımızda kullanarak burada ekok 6, 20, burası da 60'tır. Dolayısıyla elde ettiğimiz sonuç şudur. Biraz önce bunun ispatını yapmıştık. Tekrar yapmayacağız bu tür bir şeyin ispatını. 11 üzeri 60 sayısı 1'e denk olacaktır. Mod 175 içinde. Maalesef 60 sayısı da 48 için gördüğünüz gibi fazla büyük geldi. Biraz büyük geldi. 11 üzeri 61 örneğin sorulsa denktir 11 mod 175 vesaire diyebilirdik. O halde daha küçük bir kuvvete ihtiyacımız var. Mertebeye doğru iyice gidiyoruz. Artık mertebe hesabına başlayalım. Peki 11 üzeri 1 sayısı mod 7'de ne oluyor bakalım. 11'in kendisi zaten 7'den büyük olduğu için 4'tür diyelim. 11'in karesine bakalım. Dolayısıyla 4'ün karesini almamız lazım. Bu da 16'dan dolayı mod 7'de 2'ye denk olacaktır. 11 üzeri 3'e bakalım. Dolayısıyla 4 ile 2'yi çarpalım burada. 4 çarpı 2 arkadaşlar 8'dir ve mod 7'de 1'e denktir. Gerçekten bakın 6'nın bir böleni olacak demiştik ve 3. kuvvet de geldi. 3 6'nın tam bölenidir. Haliyle 11'in mod 7'deki mertebesinin biz arkadaşlar 3 olduğunu anlıyoruz. Şimdi 11'in mod 25'teki mertebesine bakalım. 11 denktir 1. Mod 25. 11'in karesine bakarsak 121 sayısı 125'ten 4 eksik olduğu için eksi 4'tür diye yazalım mod 25'te. Peki şimdi burada küpe esasında ihtiyacımız yok ama isterseniz 11 üzeri 3'ü de bunu da yazabiliriz. Kaç oluyor diye. 1 çarpı, burası tabii 1 değil, düzeltiyorum, burası 11'de. 11 çarpı eksi 4 diye yazabiliriz. Eksi 44 gelir. Üzerine 50 eklersek mod 25'te çalışıyoruz. 6'ya denk olduğunu söyleyebiliriz. Bana 20'nin bir tam böleni olan bir şey lazım. Yani küp 3. kuvvet tabii 3 6'nın 3 20'nin böleni değildir arkadaşlar. O yüzden 3'ün zaten mertebe olamayacağını biliyorduk. Ama 4 olabilir belki, 4 5 olabilir. Bunlara bakalım. 11 üzeri 4'e geçiyorum. Dolayısıyla eksi 4'ün karesini almayı tercih ediyorum. Eksi 4'ün karesinden buradan yine 16 elde ettik. Mod 25'te. Maalesef bu da mertebe gelmedi. Peki o zaman 11 üzeri 5'e bakalım. Bu da mertebe olma potansiyeli olan bir şeydir. Şimdi bakalım burada. 16 ile 11'i çarpabiliriz arkadaşlar. 5. kuvvet için 16 çarpı 11 yapabiliriz. Veya eksi 4 ile 6'yı çarpabilirsiniz burada. Bu da mümkündür. Bu da kolay. Eksi 4 çarpı 6 eksi 24 olarak elde etmiş oluyoruz. Bunu tercih ettim çünkü üzerine bir 25 eklerseniz hemen 1 geleceğini görüyorsunuz ve böylece mertebenin 5 olduğunu bulduk. Peki şimdi hemen en küçük ortak katımıza bakalım. 11'in mod 7'deki mertebesi 3'tü. Mod 25'teki mertebesi de 5'ti. Dolayısıyla 3 ile 5'in en küçük ortak katı 15 ise hemen şu sonuca varıyoruz. 11 üzeri 15 arkadaşlar denktir 1 mod 175 olarak elde etmiş olduk. Ve bizim buradaki mertebemiz order diyelim buna 11, yani mertebe 11 mod 175 içinde eşittir 15'tir. 15 bulunur. Peki bu ne işimize yarıyor? Bunu da görelim. Verilen sayı zaten 48'di. Evet, artık 15'ten küçük bir sayı olduğunu görüyoruz. 11 üzeri 48 için biz 11 üzeri 15'in 3. kuvvetini alalım. Çarpı 11 üzeri 3 diye yazalım. Mod 175'te.
Bu 11 üzeri 15 mertebeden dolayı burasının artık 1'e denk olduğunu biliyoruz. Geriye kaldı elimizde 11 üzeri 3 sayısı. 11 üzeri 3'ü isterseniz arkadaşlar 1331 diye hesaplayabilirsiniz. Dümdüz olarak hesaplayıp 175'e bölümünden kalana bakılabilir. Bunu yazalım. 1, 3, 3, 1 sayısına denk olduğunu, eşit olduğunu biliyorum. Bu şekilde yapabiliriz. Veya bir başka yolumuz daha var. Bunun için de Çin kalan teoremi kullanabiliyoruz. Ama önce 1331'i 175'e bölüp bir kalanını yazalım. Peki bu kalana baktım ve 106 kalanı veriyor. Dolayısıyla aradığımız yanıt 106 olarak bulunmuş oldu. Peki bir de alternatif olarak şunu da yapabilirdik. Bu aşamada biz x diyelim bu 11 üzeri 48 sayımıza ve bunun biz şöyle 48'i güzel yazabiliriz. Bunun da 11 üzeri 3'e denk olduğunu biliyoruz. Mod 175'te. Peki Çin kalan teoremiyle tekrar biz bunu parçalayalım. Yani 11 üzeri 3 sayısı ne veriyordu mod 7'de? Buna bakalım. 1 veriyordu değil mi? Denktir 1 mod 7 ve şurada fazladan hesapladığımı söylediğim bir şey vardı. Onu burada kullanmak istiyorum. Bu 3'ün normalde mertebe olamayacağını biliyorduk mod 25 içerisinde. Dolayısıyla bu biraz fazlalık duruyordu ama ben burada kullanacağım için aslında bunu burada hesapladım. Bu da 6 sayısını veriyor gördüğünüz gibi. Mod 25 içinde. Böyle bir şey arkadaşlar Çin kalan teoremiyle birleştirilebilir, hesaplanabilir. Ben burada şunu tercih ediyorum. 6 sayısı üstteki denkliği sağlıyor mu? Sağlamıyor. O zaman yani x için şunlara bakalım. 6 artı 25k biçimdeki sayıları deneyebiliriz. Bu formatta bir sayı. O halde bizim sayımız 6 olabilir mi? Buna bakarız. O zaman 25 artı 6 sayısı oluyor mu? Buna bakabiliriz. Buradan 31 elde ettik. Ve 31 yazarsak 7 ile bölümünden kalan arkadaşlar 1 gelmiyor, sağlamıyor. O zaman K'ya 2 verelim. 50 artı 6, 56 7'ye tam bölünür, 0 kalanı verir. K'ya 3 sayısını verelim. 75 artı 6'dan dolayı 81 elde etmiş oluyoruz. 81 sayısı da 7 ile bölümünden kalan 4 gelecektir. 77'nin 4 fazlası gördüğünüz gibi olmuyor. Evet. K'ya 4 verelim. 106 yapıyor. Evet, 106 sayısı arkadaşlar 7 ile bölündüğü zaman burada bir kalanını üreten bir değerdir. Mesela bu şekilde yapabiliriz. Çin kalan teoremi ile ilgili olarak bu tür denklik çözümlerini önceki videolarımızda denklik çözümlerinde zaten kullanmıştık. Bir tanesi de yöntemlerden biri buydu. Farklı yollarla da elbette hesaplanabilir bu 106 değeri. Ben bunu tercih etmek istedim bu soru için. Dolayısıyla x denktir arkadaşlar 106 mod 225 olarak bulmuş oluyoruz. Bunu da son aşamada alternatif bir yol olarak göstermiş olalım.
Peki dersimizi burada tamamlayabiliriz arkadaşlar. Sonraki dersimiz içerisinde bir kesir verildiği zaman bunun ondalık açılımındaki devir uzunluğunun mertebe ile ilişkisini göstereceğiz. Bu sorumuzda burada bir örnek olarak bırakmış olalım uğraşmak isteyenler için. İlginç bir konu olacak. Umarım bunu da beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.